Muratpaşa Belediye Başkanı Ümit Uysal, Engelsiz Kafe'de Antalya'nın ilk glutensiz mutfağının açılışında çölyak hastalarının sosyal hayattaki en büyük sıkıntısının ev dışında yiyebilecekleri bir şeyler bulamamak olduğunu belirterek Antalya'nın ilk glutensiz mutfağını çölyaklı komşularımızla dayanışma içinde ilerletmekte kararlıyız dedi.
Muratpaşa Belediyesi Başkanımız Sayın Ümit Uysal'a.
Muratpaşa Belediyesi Adalya Vakfı ile birlikte Şirinyalı Mahallesi'nde engellilerle birlikte tüm komşularına kapısını açtığı Engelsiz Kafe'de Antalya'nın ilk glutensiz mutfağı açıldı. Çölyak hastalarına yönelik mutfağın açılışına Belediye Başkanı Uysal'la birlikte Batı Akdeniz Çölyak Derneği Başkanı Fulya Uranlı, Türkiye Sakatlar Derneği Antalya Şube Başkanı Mehmet Karaural, Belediye Meclis Üyeleri ve Cumhuriyet Halk Partili ilçe başkanları katıldı. Açılış öncesi Batı Akdeniz Çölyak Derneği Başkanı Uranlı, Engelsiz Kafe'den çektiği siyah beyaz portre, manzara fotoğraflarıyla sosyal medyada bilinir hale getirilen Down sendromlu yeğeni Mustafa Uranlı ile birlikte Başkan Uysal'a plaket takdim etti. Dernek Başkanı Uranlı, engellerin kaldırıldığı bu güzel mekanda glutensiz mutfak açılışıyla bizleri de fark ettiniz, teşekkür ederim dedi. Muratpaşa Belediye Başkanı Ümit Uysal, Engelsiz Kafe'de oluşturulan glutensiz mutfağın küçük bir büfe gibi görünmesine rağmen Antalya'da başka benzerinin olmadığını söyledi.
E, hep birlikte dayanışma içinde en düzgün şekilde yapmayı başardık. Bu da hassas bir iştir. Çok titizlik gerektiren, hata götürmeyen bir iş. Ama biz bunu yap- yapmakta kararlıyız. Ee, umuyorum ki bundan sonra çölyaklı komşularımızın hayatı bir zerre daha kolaylaşır. Ee, onların hayatı bir zerre daha normalleşir. Bunu nasıl geliştiririz, nasıl daha iyiye götürürüz? Her türlü e, çabaya ve fikre de zaten açığız. Olanaklarımızı azami bu çerçeve içinde e, kullanmakta da kararlıyız. Emeği geçen, açıkçası ben arkadaşlarıma dedim ki bak çok hassas bir işe giriyorsunuz. Çünkü biliyorsunuz tavanın dibinde kalan minicik bir gluten e, çölyaklı bir hastanın hayatını e, çok olumsuz etkiliyor. O yüzden çok riskli ve zor bir işe giriyoruz. Ama başarırız. Hiç arkadaşlarıma olan güvenim tam. Hep sizlere olan güvenim tam. Hep beraber bunu başarırız. Zaten biz bir yerel yönetim olduğumuza göre yaptığımız her iş hepimizin. Uygun mudur? Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Hayırlı olsun diyorum. Tebrik ediyorum bütün arkadaşlarımı. Ee, başarılarının devamını diliyorum.